Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İ S G Katip vize başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. E-Devlet kapısı aracılığıyla İ S G Katip'e giriş yapınız. Kayıtlı kullanıcı giriş butonundan ana sayfada vize süresine ilişkin bilgiler kontrol edilebilir. Direkt olarak zaten ana ekranda sizleri karşılayacaktır. Sertifikalar butonuna basıyorsunuz. Sertifikanızı seçin ve vizeler butonuna basıyorsunuz. E, bu buton sayesinde vize başvurunuzu kendi kişisel bilginiz ya da kurum bilginizi kullanarak kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ama buraya yazdığınız tüm bilgilerin doğruluğundan emin olmanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde yanlış ya da hatalı bir e, bilgi girdiğinizde bu vize başvuru işlemi olmayacak ya da direkt olarak reddedilecektir. Mutlaka bunların doğru bir şekilde e, İ S G Katip sistemi üzerinden kontrol edilmesi gerekiyor. Ardından zaten birkaç adım sonra vize başvuru onay ekranı karşınıza gelip buraya e, direkt olarak onay verebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.